Dağcılık ve Tırmanış Okulu DATO, on altı Mayıs iki bin iki günü Bursa Dağcılık İl Temsilcisi Ahmet Köse'nin teklifiyle Doktor Can Yüksel, Veteriner Hekim Ahmet Metin Alkan, Koray Sır, Abdülkadir Aygün, Volkan Çağlar Cengiz ve Evrim Sırmalı tarafından kurulmuş, tamamı gönüllülerden oluşan bir dağcılık kulübüdür. Grubun adı DATO olarak kabul edilmiş ve kendine ait iç tüzük hazırlanmıştır. Bu bağlamda eğitim faaliyetleri yönetmeliği, emniyet teknikleri beceri öğretim talimatı ve görev kurulları yönetmeliği hazırlanmış olup uygulamaya konulmuştur. Gönüllülük esasına göre oluşan bir grup olmasına rağmen hazırlanan iç tüzükten taviz verilmemiştir. Grup, Bursa Dağcılık İl Temsilciliği'nin Bursa Valiliği adına yaptığı eğitimleri tamamen gönüllülük esasına göre ve tamamen ücretsiz olarak yürütmüş olup yirmi bir yıllık süreçte toplam kırk altı yaz, on dokuz kış eğitimi vermiştir. Yaz eğitimleri ilkbaharda sekiz hafta sonu, sonbaharda sekiz hafta sonu ve kış eğitimleri ise Ocak-Şubat aylarında beş hafta sonu şeklinde yapılmaktadır. Dağcılık grubu oluşturulduktan sonra ilk etapta Bursa'da dağcılığın daha fazla kitleye tanıtılması amaçlanmış ve bu amaç doğrultusunda Bursa AFAD, UMKE, Sivil Savunma, Bursa Teleferik İşletme Müdürlüğü, Bursa Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü ve Bursa Özel Harekat Şube Müdürlüğü gibi birçok resmi ve özel kuruma eğitimler verilmiştir. Dağcılığın tanıtılması ve doğru anlaşılabilmesi için liselerde çeşitli tanıtım etkinlikleri ve organizasyonlar yapılmış ve yetenekli sporculara sponsorluk desteği yine DATO tarafından sağlanmıştır. Lise yıllarında DATO'dan eğitim alan Buket Akça ve Mustafa Onur Çatak spor tırmanış yarışmalarında dereceye giren sporcular olmuşlardır. iki bin dört yılı itibarıyla gruptan Evrim Sırmalı ve Volkan Çağlar Cengiz ayrılmış olup yerlerine Engin Uçar ve Osman Düşmez katılmıştır. Hasan Gökdemir ve Mehmet Çelik ise bilahare yönetime dahil olmuştur. Eğitmenlerimize katılan ve sonrasında yardımcı eğitmen olan Gökhan Gökbudak, Amerika Birleşik Devletleri'nde spor tırmanış salonunda eğitmen olarak çalışmış ve orada olduğu süreç boyunca geçimini bu işten sağlamıştır. Daha sonradan ekibe dahil olan eğitmenlerimizden Mehmet Dilek ve mezunlarımızdan Macit İmani, Amerika Idaho eyaletinde yaşamakta ve profesyonel dağcılık yapmaktadırlar. iki bin dört yılında ihtiyaç halinde olduğu düşünülen ve kaynak olarak kullanılabilecek bir dağcılık kitabı olması adına tercüme edilip derlemek amacıyla dünyanın dağcılık yapılan farklı ülkelerinden kitaplar getirilmiş ve Türkçe'ye tercüme edilmeye başlanmıştır. Ancak tercüme çalışmaları sürerken Tunç Fındık'ın çevirisi olan Zirvelerin Özgürlüğü kitabı piyasaya çıkmış ve ihtiyacı karşıladığı düşüncesiyle tercüme işine ara verilmiştir. Teknik Kurul tarafından inşasına karar verilen Avrupa standartlarına uygun olarak yapılması planlanan yapay duvar projesi çizimi için Bursa Mimarlar Odası'na başvurulmuş ve Semih Pala Mimarlık Ofisi tarafından on bin dolar olarak bütçelendirilmiştir. Buna rağmen bu mimarlık ofisi Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne bu projeyi hibe etmiştir. Yine bu projede İzmir menşeili bir firmada destek vermiştir. Maalesef Bursa Gençlik Spor İl Müdürü Ömer Gümüş'ün tayini sebebiyle inşasına başlanamamıştır. DATO grubu iki bin dört yılına kadar Ağrı Klasik, Kaçkar Klasik, Erciyes Klasik ve Buzul Rotaları ekspedisyonlarını tamamlamış, sonrasında Aladağları ekspedisyonlarına başlamıştır. Her sene Temmuz-Ağustos aylarında Aladağların farklı bölgelerinde bulunan dağ ve rotalarda tırmanışlar yapmak amacıyla ekspedisyon düzenlenmektedir. Grubun iki bin beş yılında yapmış olduğu Aladağlar faaliyetinde ekibin yaptığı birçok tırmanışın yanında DATO kurucularından Koray Sır ve Ahmet Metin Alkan Büyük Demirkazık Dağı Kuzey Duvarı'nı tırmanan on ikinci ve on üçüncü Türk sporcular olmuşlardır. Bu tarihten sonra ekip birçok geleneksel dağ rotası tırmanmış olup son olarak iki bin yirmi üç yılında on altıncısı düzenlenen Aladağlar Ekspedisyonu'nda Büyük Demirkazık Kuzey Duvarı yine ekip üyelerinden Kadir Erdiren ve Sezer Yemenicioğlu tarafından planlandığı gibi tırmanılmıştır. Ayrıca başladığı yıldan itibaren her sene Erzurum Uzundere Buz Tırmanış Festivali'ne de ekip olarak katılmaktadır. Festival haricinde de Tortum ve Uzundere bölgelerinde şelale buzu tırmanışlarına devam edilmiştir.
altmış dördüncü dönem sonu itibarıyla DATO'nun vermiş olduğu eğitimlere ve antrenmanlara toplam bin dokuz yüz sekiz kişi katılıp belge almıştır. DATO'nun yarattığı sinerjiyle Bursa'da dağcı sayısı dört bini geçmiştir. DATO Kurucular Kurulu aynı zamanda dağcılık eğitmenleri olup aktif sporcular. Ekip üyeleri Bursa'da Bakacak bölgesinde beş derecelik Gümüş, Çelik, Kuşaklıkaya bölgesinde DATO Granit ve Sümük ve Uludağ'ın Büyük Zirve bölgesinde altı derecelik Sır Tunca ve Ustayla Bir Gün, beş derecelik Baytar ve dört derecelik Kral ve Küçük Prens adlı rotaları açmışlardır. Halen bağımsız olarak dağcılık ve dağcılık antrenman faaliyetlerini aralıksız sürdüren DATO grup üyeleri yılın en az yirmi beş hafta sonunda dağlarda tırmanış yapmaktadırlar. DATO sadece dağcılık yapmak için kurulan bir yapı olup bu yönde tırmanışlarına devam etmektedir. Bu bağlamda dağcılığı geliştirmek ve tanıtmak adına yüzlerce gazete haberiyle onlarca televizyon programına konu olmuşlardır. iki bin yirmi üç yılı sonbaharı itibarıyla altmış beşinci dönem dağcılık antrenmanlarını tamamlayan ekip üyeleri altmış altıncı dönem kış ve yüksek irtifa antrenmanlarına hazırlık sürecine başlamıştır.